Çocuklar geceleri farklı sebeplerden dolayı uyanabilirler. Çocuğun yaşına, gelişimine ve gün içerisindeki psikolojik durumuna göre bu uyanmaların sıklığı değişebilir. Eğer çocuk yeni doğan ise ilk aylarda bu durum normaldir. Bebeğin karnı acıkmış ve emzirme saati gelmiş olabilir. Ama her ağlayan çocuk acıkmış değildir. Huzursuz ve sinirli de olabilir. Ağlıyorsa hemen kucağa alınmamalı, beklenmeli ve uykuya dalma sürecinde olabildiğince fiziksel temastan kaçınılmalıdır. Kısa süreli olarak yanına gidilmelidir. Burada amaç bebeği yeni uyku düzenine alıştırmaktır. Diğer gece uyanma sebepleri ise uyku düzensizliği ve teknoloji maruziyeti, sallanarak ya da emerek uyuma alışkanlıkları, gündüz yaşanan stres, karanlık korkusu, ebeveynle yatma isteği, altına kaçırma, diş çıkarma, ateşlenme ve burun tıkanıklığı gibi hastalık kaynaklı durumlardır. Gece sık sık uyanan ve uyumaya direnen çocuk için düzenli uyku rutini oluşturulmalı ve gündüz uyku uyanıklık dengesi kurulmalı. Uyku vaktine yakın banyo ve hikaye okuma gibi sakinleştirici aktiviteler planlanmalı. Gece uyanmalarında abartılı tepkiler verilmemeli. Çocuk kendi yatağında yatmalı. Uyku için çocuğun odası loş ve sessiz olmalı. Ebeveyn tarafından söz ve dokunuşlarla çocuğa güven verilmeli. Gerekirse sevilen bir oyuncak uyku arkadaşı olarak verilmeli. Ebeveyn ise bu süreçte tutarlı ve sabırlı olmalı. Kendi uyku düzenini çocuğa örnek olacak şekilde ayarlamalıdır diyebiliriz.